Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle bu kabak, kabak modelimin altını bir önceki videoda çalışmıştık. Bugün de kapağını yapacağız inşallah. Alt kısmını göstermiştim bir önceki videomda. Hazırsanız hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Aynı kapağımızı da aynı renk ibrikten yapacağız. Başlayacağız. Hemen başlayalım. dokuz adet zincir çekeceğiz kabağımızın kapağını yapmak için. Başlayalım. Bu yaptığımız düğümlü yeri de sayacağız. Buradan bununla beraber dokuz tane zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektik. Şimdi buradaki bir tane zinciri boş bırakıp ikinci zincire sık iğne değil, şöyle kaydırma tekniğiyle kaydırdık. Bakın, iki tane kaydırma tekniği ile iki tane kaydırma yaptık. İki tane sık iğne, bir, iki, iki tane sık iğne yaptık. Bir doladık. Trabzan şeklinde bir defa da çektik. Bir doladık. Çektik. üç tane de bundan yapacağız. Yarım trabzan çektik. üç tane, bir, iki, üç. Bir doladık. Şuraya ilk başladığımız şuraya battık. Bir def iki defada da bunu çektik. Bakın oldu. Evet, ne yapmıştık hanımlar? dokuz tane zincir çektik altta. iki tane kaydırma tekniğiyle iki tane bundan yaptık. iki tane sık iğne yaptık. üç tane yarım trabzan, bir tane de bir tane trabzan yaptık. Bir tane zincir çektik bir üst sıraya geçmek için. Tekrar aynı şekilde bir, iki, Tekrar doladık. Şu şuraları çok önemli hanımlar, kabak formu verebilmek için. Kabağın bu şuralarının formunu verebilmek için. Yani şuralardan değil de şu yarım kısımlarından, yarım kısımlarından tek tarafına, bu taraftan gelirken bu tarafına, diğer taraftan gelirken de şu tarafına batacağız. Bir defa da üç yarım bir tane trabzan yaptık. Yanına bir yarım trabzan, yalancı sık iğne de deniyor. iki üç. Buraya da iki tane sık iğne, bir iki. Aynı aşağıda yaptığımız gibi burada iki tane ilmeği de kaydırma tekniği ile bir, bir de şuraya iki. Bir süre çıkmak için de bir adet zincir. Bu şekilde aynı bu alt kısmında yaptığımız gibi yirmi iki sıra devam edeceğiz böyle. Bir tane daha yapalım. Bir tane zincir çektik. Buraya aynı dibine kaydırma tekniği yapıyoruz. bir, iki. iki tane sık iğne. bir, iki. üç tane yalancı sık iğne. bir, iki ve üç. üç tane yalancı sık iğne yaptık. Bir tane de şuraya bakın, en sonda bir tane daha var şuraya. Buraya da normal iki defa da çekeceğiz sık iğneyi. Trabzanımız bir, iki. Bir üst sıraya çıkmak için yine bir zincir. Bu şekilde kapağını yapabilmemiz için bize yirmi iki sıra lazım. üç sıra oldu. Bu şekilde yirmi iki sıra ben devam edeyim. Sap kısmı bitireyim. Sap kısmında da beraber görüşelim inşallah. Evet hanımlar, ben yirmi iki sıra ördüm. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi iki sıra ördüm. Şimdi şuradan ipimizi kesip bunu dikelim.
Evet hanımlar, şuradan, şuralardan, şu kısımlardan şu belli oluyor zaten. Bir tane zincir çektiğimiz yerlerden, tepelerden böyle tığ iğnemize kaldıralım onları. Zaten belli oluyor. Hepsini toplayalım iğnemize. Evet, son onu da alalım. Bakın, hepsini topladık. Şöyle çekelim. İyice sıkıştıralım şuralarını. Şimdi şuradan şöyle dikeceğiz bunu. İyice sıkıştıralım. Burada boşluk kalmasın. Gerçi görünmeyecek. Oraya sap kısmını yapacağız. İkisini beraber karşılıklı gelecek şekilde şöyle dikelim. Bu alt, alt şeyde yaptığımız gibi, şurada yaptığımız gibi aynı bunda da karşılıklı dikelim. Şöyle bir sıra şu sıradan bir tarafından değil tek tarafından dikelim. Yani tek tarafından dikelim şöyle. Kabağımızın görüntüsü bozulmasın.
Karşılıklı denk gelecek şekilde. Sayılar zaten aynı. Sayı şaşırmadıysanız zaten denk geliyor. Son şuradan da dikelim. Bakın oldu. Şöyle elimizde çekelim biraz. Çok güzel oldu. En son kalan ipi de şuradan düğümleyip iyice sıkılaştıralım ki açılma olmasın. Onları da şöyle alttan gizleyelim. Sökülme olmuyor bunlarda zaten. Penye ipler pek açılma yapmıyor. Kalın bir ip olduğu için. Elimizle iyice şöyle çekiştirip form verelim. Bakın çok güzel oldu. Evet, kabağımızın kapak ve alt kısmı hazır. Çok güzel oldu. Kabağı da güzel oldu. Şimdi bunun şurasına sap yapacağız inşallah, yapalım. Vakit kaybetmeden. Ben bunu yeşil ipten yapmak istiyorum. Buna yeşil çok güzel olduğu için, uyduğu için. Böyle kağıt ipleriniz varsa onlardan da yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. üç tane zincir çekip şöyle kaydırma tekniğiyle onu birbirine bağlayalım. İçine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa dolduralım. Şuradan İlk başladığımız yere onu tekrar kaydırma tekniği ile şöyle şöyle bir halka elde edelim. Şimdi bunu tek bunlarda yaptığımız gibi tek taraflarına batarak birkaç sıra şöyle örelim. Döne döne. Sap kısmını yapıyoruz şimdi hanımlar. Şöyle döne döne ne kadar istiyorsanız o kadar uzunlukta şöyle yapalım. Zaten o döndükçe böyle kendi form alıyor. Parmağımızla da onu şöyle tuta tuta şu şekilde biraz yapalım. Ne kadar uzunlukta istiyorsak o kadar örelim. Ben bu kadar ördüm hanımlar. Bakın yarım parmak. Yarım parmak ördüm. İçine de kendi ipinden ip vardı. Onları koydum. Yün falan da koyabilirsiniz. Onlar da olur. Şimdi şimdi bir tane ilmeğe biraz genişletmek için orayı bir tane ilmeğe iki kere, bir tanesine tek, bir tane ilmeğe iki defa, bir tane ilmeğe tek, bu şekilde genişletme işlemi yapacağız. İki defa, şuradakine tek, yanındaki ilmeğe iki defa, şuradaki ilmeğe tek, bir ilmeğe tek, bir ilmeğe çift batıyoruz. Bu şekilde şöyle bir genişlik olacak. Yani şu boşluk gözükmesin. Hem de kabağımızın o üstündeki formu verelim diye. Bunun bir şeyi yok. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir sayısı yok. Bir sıra boş gidebilirsiniz. Bir sırada biraz arttırabilirsiniz. Bunun bir sayısı yok. Yani kendi becerinizle, el becerinizle. Şöyle bir genişletme işlemi yapacağız şurada. Şimdi bunu buraya dikeceğiz. Tığımız biraz ince geldiği için tığımızı alalım şunu. Buraya böyle monteledik. Aslında iğneyle diksek daha kolay olur ama bu şiş biraz kalın olduğu için iğneyle dikelim bu sefer.
Keselim ipimizi. Tam ortaya gelecek şekilde şöyle kendi ipinden. Evet, şöyle elimizle, bakın çok güzel oldu. Şöyle elimizle form verelim. Evet, üstüne şöyle bakın. Güzel oldu. Tam üstüne oturdu kapağı da. Ben şöyle süs yaptım. Kapaklarda olur ya şöyle. Şunlardan. Bakın harika oldu. Şunu da nasıl yaptığımı söyleyeyim. Zincir çektim. Bir zincire üç defa, bir zincire üç defa böyle peş peşe yaptığım zaman bu zaten böyle kıvrılıyor. Şunu da aynı yuvaya buradan iki tane alıp buradan bir tane aldım. Boş bıraktım. Buradan iki tane aldım. Böyle yukarı yukarı çoğalttım. Buradan eksiltme yaptım. Bakın çok güzel oldu. Siz de yapabilirsiniz. Harika bir şekilde dekoratif böyle yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.